Sevgili izleyiciler, şimdi ekranlarınıza değerli ana sponsorumuz Femme Plast'ın haberi geliyor. Femme Plast güzelleşme adına, sağlık adına önemli gelişmeler, önemli çalışmalar yapıyor. Bakalım Femme Plast'ın haberini izleyelim. Hemen ardından buradayız. Ayrılmayın, devam ediyoruz.
Merkezi Bağdat Caddesi'nde bulunan Femme Plast, Doçent Doktor İbrahim Aşkar önderliğinde estetik ve güzellik çözümleri sunuyor. Cilt tipine uygun olarak yapılan bakım ve gençleştirme çalışmalarında kırışıklık, yağlanma, sivilce ve siyah noktalar modern teknoloji sayesinde gideriliyor. Plastik ve estetik cerrahide ön plana çıkan Femme Plast, vücudunuzda deforme olmuş veya beğenmediğiniz birçok noktada başarılı çözümler sunuyor. Saç ekimi, mezoterapi, botoks ve dolgu, selülit, beslenme, diyet ve lazer uygulamaları da Femmeplast'ın uzmanlık alanları. Günümüzde erkeklerin de yoğun ilgi gösterdiği estetik ve cilt bakımı Femmeplast'ı sektörde bir adım öne çıkarmış. Zira vücudunuzdaki dövmelerden kurtulmak, çarpık bacaklar, kepçe kulaklar, kısacası şekil bozuklukları da Femmeplast'ın sayesinde çözüme ulaşıyor. Kullandığı ileri teknoloji, yetişmiş ve deneyimli kadrosuyla Femmeplast, estetik cerrahi uzmanı Doçent Doktor İbrahim Aşkar önderliğinde geleceğinizi şekillendiriyor.
Almanya Baden-Württemberg bölgesinde estetik sonucu kötü anıları olan insanlar varsa biz onların yaşadıkları bu kötü anıları güzelleştiriyoruz. Femmeplast adına Tübingerstraße 8 numara Stuttgart'ta bulunan Beverly Hills Nagel Studio'ya geliyorlar, buraya başvuruyorlar. Femmeplast yapılan estetik hatalarını düzeltiyor ve sizi mutlu bir şekilde evinize geri gönderiyor.
Avrupalı birbirinden güzel hediyeler kazandırmaya devam ediyor. ATV yaz 33 33 9'a gönder. His Collection'dan 100 ve 200 euro değerinde hediye çeki, Paşa Reise'den 50 euro değerinde hediye çeki, Antik Restoran'dan 2 kişilik sınırsız yemek fırsatını yakala. Çok SMS yolla, şansını katla. Genç popçu Çağlar yepyeni albümüyle Avrupa turnesinde.
Sevgili izleyiciler, değerli sponsorlarımızdan ulaşım sponsorumuz Paşa Reise Büro'nun biliyorsunuz 2 haftadır anonsunu yapıyoruz. Orada Gutscheinler dağıtacağız, hediyeler dağıtacağız. Gelin dedik ve çoğunuz da gelmiş sağ olsun ve hediyelerini de aldı. Keyifli, güzel, eğlenceli dakikalar geçirdik. İşte Paşa Reise Büro, işte Cemil abi ve işte oraya gelen halk yani sizler ekranlarınıza geliyor. Hemen ardından devam ediyoruz. Uçur bizi Cemil abi. Woo!
I got a man with two left feet. And when he dances not to the beat, I really think that he should know that his rhythms go, go, go. I got a man with two left feet.
Bugün Paşa Reise Büro'dan Gutschein kazanacaksın. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz sana. Buradan daha önce uçuyor muydun yani, biliyor muydun?
Çok içtim tabii.
Memnun musun?
Memnun, çok memnun.
Cemil Bey'den, çalışanlardan.
Böyle çok memnunum. Çok memnunum.
Buradan o zaman Avrupalı kameralarına de ki ya böyle hediyeler dağıttığı zaman gelin de alın bunları.
Böyle hediye dağıttığı zaman gelin alın.
Wash up, never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up?
Avrupalı izleyicilerimiz Paşa Reise'ye gelsinler. Memnun kalırlar. Gutschein alırlar.
Ablaya baksana, müşteri mi sahibi mi belli değil, yemin ediyorum. O kadar yürekten çağırıyor ki gelsinler diyor. Gelsinler. Şimdi bunu izleyip de çok kalabalık olduğu zaman 3 gün sonra Cemil Bey'i arıyormuş. Benim sayemde geldiler, gelsinler dedim, onlar geldi. Bana bedava bilet vereceksin diye. Teşekkür ediyoruz abla. Hemen senin de Gutschein'ını takdim ederim.
17. I asked you for a dance, you said yes, please. Take a sip of dancing juice.
Daha önce Paşa Reise Büro ile sen de uçtun mu ya da burayı tanıyor muydun yoksa ilk defa mı geldin?
2 senedir buradan biletimi alıyorum. Memnunum. Arkadaşın ilgilenmesinden hiçbir sorun olmadığı için buradan biletimi alıyorum. Memnunum.
Memnunsun.
Evet.
Uçtun daha önce.
Evet. Çok.
Yani bu kalıbı uçurmak da maşallah değil mi yani?
Bu kalıba göre uçak var.
Kolay değil. <laughs> Var mı uçak mı?
Evet.
Boing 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 diye mi gidiyor böyle?
Evet.
Never brushed up. He does nothing, the boy does nothing. Wash up.
Sevgili izleyiciler, bizim programımız o kadar patlamış durumda ki Allah'ın izniyle reyting tavanlarını paramparça ettik. 3. kata çıktık. Bakın Alman bile bizi izlemiş gelmiş Gutschein almaya. Efendim?
Türkiye çok güzel.
Bak Türkiye çok güzel diyor. Adam öğrenmiş ya. Türkçeyi bile öğrettim ona ya.
Work it out now, work it, work it out now.
Paşa Reise Büro'da bugün buradayız. Gutschein'lar veriyoruz, hep yanınızdayız. 30-40 euro, 50 euro daha ne verelim ki? Babamızın yeri değil ki.
Uçmak istiyorsanız Paşa Reise'ye gelin. Buradan güzel bir Reise yok, bunu da bilin. Çok güzel çalıyorsun kardeşim benim mestanım. Şu anda Paşa Reise Büro olarak çok büyük bir hata geçtiniz ve Reise Büro'nuzdan Gutscheinler veriyorsunuz, hediyeler veriyorsunuz. Şu anda Türkiye'ye, özellikle de Türkiye'ye ve birçok ülkeye tatile gitmek isteyenlere indirimli uygun tatil paketleri, bunun yanı sıra gemi biletleri, tren biletleri ve karadan gidenlere bile harita bile veriyormuşsunuz yani. Var mı böyle bir şey?
Var, doğru. Bütün hepsini saydınız. Bana bir şey kalmadı zaten.
Ben o yüzden hızlı hızlı ben konuşayım dedim. Bant bitiyor.
Dediğimiz gibi biz bugün gelen müşterilerimize Gutscheinlerimizi dağıttık. Birçoğu bitti sayenizde. Yoğun bir ilgi var. İnşallah bundan sonra da daha iyi olacak.
I got a man with two left feet. And when he dances not to the beat, I really think that he should know that his rhythms go, go, go. I got a man with two left feet.
Benim buradan özellikle belirtmek istediğim bir husus var. İnternetten bilet alanlara dikkat etmelerini söylüyorum. Çünkü neden? İnternete girdikleri takdirde aldıkları biletin nereden aldığını bilmiyorlar. Hangi şirket, karşılarında kim var bilmiyorlar. Neye güvenip de oradan okeyleyip de hesaplarından o parayı ödüyorlar, inanın ben merak ediyorum. Çünkü biz burada bir hizmet veriyoruz. Karşımızda oturuyoruz, çayımızı kahvemizi içiyoruz. Sohbet halinde gerekli şartları anlatıyoruz. Ama internetten alınan biletleri kimse kimseye bir şey anlatmıyor. Bir tek güvenip her şeyi okeyliyorlar. Ondan sonra havaalanında bir sürü problem yaşanıyor yani. Bunları gördük.
Özellikle tatil sorunları var. Bu geçtiğimiz aylarda haberlere bile konu oldu. Yani tatil bileti alıyorsunuz kendinize, uçak bileti otel içinde. Gidiyorsunuz, anlatılanlar, yazılanlar hiçbir şekilde doğru çıkmıyor. Yemekler rezil, odalar rezil, temizlik sıfır. Bu konuda da Paşa Reise olarak en güzel otellerde 5 yıldızından 6'sına, hatta yıldız bolluğu varmış 1500 yıldıza kadar hizmet veriyorsunuz.
Yıldız ekliyoruz. Ya bakın dediğim gibi yani gelen müşterimize biz burada hizmet veriyoruz. Burası internet değil. Geliyorlar, oturuyorlar. Gerekli en iyi otelleri veriyoruz. Seçilmiş, kalite güvencesi almış oteller var. Ama internette bunlar yok yani. Sadece 2-3 tuşa dokunup otel alıyorlar, bilet alıyorlar. Bunun kalitesi nerede?
Sonra uçak erken kalkıyor, kimse haber vermiyor. Ne zaman gitti benim uçağım?
Ve
Aa, belki yakalarsın sonra. Bizim programımızı izlediğini söyleyen, buraya gelen, telefon açan herkese küçük de olsa, az da olsa, büyük de olsa indirimler olacak.
doğru yapılacaktır. Bütün indirimler yapılıyor.
Peki. Paşa Reise Büro'dan indirim ve uygun bir bilet. <laughs> Kafa gitti. <laughs> Takıldım abi ya. Paşa Reise Büro. Fazla söze gerek yok. Paşa Reise Büro, Waiblinger Straße 9 Bad Cannstatt'ta hizmetinizde. Telefon numaralarını da biliyorsunuz. Arayın, bir danışın, memnun kalacaksınız. Ayrılmayın, Avrupalı devam ediyor.
If I could melt your Heart. We'd never be apart. Give yourself to me. You are.
Avrupa'nın eğlence merkezi Rumors Diskotek'in katkılarıyla. Güzel olmak sizin de hakkınız. Femme Plast'ın sunduğu Avrupalı birazdan devam edecek.